Türk Konseyi Zirvesi, Türkmenistan gözlemci tarafından kabul edildi, Aliyev toprakların iadesi için ödüllendirildi. on iki Kasım'da Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi Türk Keneşi sekiz Devlet Başkanları Zirvesi'ne katıldı. Zirveye Türkmenistan Başkanı'nın yanı sıra Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan Cumhurbaşkanları ile Macaristan Başbakanı ve Türk Konseyi Genel Sekreteri katıldı. Zirvenin resmi internet sitesinde bu yılki temasının, dijital çağda yeşil teknolojiler ve akıllı şehirler olduğu belirtiliyor. Toplantıda, Türk Konseyi'nin adının Türk Devletleri Teşkilatı olarak değiştirilmesine, Türk Yatırım Fonu oluşturulmasına karar veren katılımcılar, orta vadeli ve uzun vadeli hedeflerini belirleyen Türk Dünyası iki bin kırk vizyonunu da onayladı. Örgütün dönem amaç ve hedefleri. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e, Azerbaycan topraklarının kurtarılması ve Azerbaycan'ın yeniden kurulmasını sağlayan tarihi zafer nedeniyle Devlet Başkanları Konseyi tarafından Türk Dünyası Yüksek Nişanı verildi. Toprak Bütünlüğü. Devlet Enformasyon Ajansı T D H, bu zirvenin önemli olaylarından birinin Türkmenistan'ın bu örgüte gözlemci statüsünde girmesi olduğunu vurguluyor. Devlet Başkanı konuşmasında bu kararı, Türkmenistan'ın Türkçe konuşan devletlerle etkileşiminde niteliksel olarak yeni bir aşamanın başlangıcına işaret eden önemli bir tarihi olay olarak nitelendirdi. Ardından Devlet Başkanı konseyin çalışmalarını iyileştirme önerilerini dile getirdi. Başkan, Birleşmiş Milletler, İslam İşbirliği Teşkilatı, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, E I T ve diğer yapılar içindeki ülkeler arasındaki ilişkilerin genişletilmesini önerdi. Özellikle, Türk Dili Konuşan Devletler Birliği'nin Birleşmiş Milletler faaliyetlerine etkin katılımı için bir strateji geliştirmek, bu madde üzerinde tam bir mutabakat sağlanması halinde, genel kurulda bir ön diplomatik prosedür başlatılması önerildi. Yakın gelecek ve ardından genel bir karar taslağı hazırlamak, artan bölgesel gerilimle bağlantılı olarak, çatışmaların şiddetlenmesini önlemek için diplomatik işbirliğinin yoğunlaştırılması önerildi. Ulaştırma temasına da değinen Cumhurbaşkanı, Türkçe konuşan devletler, Avrasya bölgesinde, ulaşım ve enerji bağlantıları aracılığıyla Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlayacak bir doğal kuşak oluşturduklarını kaydetti. Bu doğu-batı ve kuzey-güney güzergahları boyunca Asya, Avrupa ve Orta Doğu'daki en büyük pazarlara enerji kaynakları, mal ve hizmet tedariği için en kısa ve en güvenli yoldur.
Gurbanguly Berdimuhamedov, bu bağlamda, Hazar Bölgesi Türkiye Ravaru şemasına göre enerji sistemleri oluşturma projeleri ile Büyük İpek Yolu'nu yeniden canlandırmak için tasarlanmış ulaşım ve lojistik koridorları anlamına gelir, dedi. Türkçe konuşan devletler bu yönde. Buna ek olarak, düşük karbonlu üretimin geliştirilmesi ve B M'nin himayesinde hidrojenin geliştirilmesi için uluslararası bir yol haritası oluşturulması için genel bir strateji geliştirmeye başlanması önerildi. Enerji sektörü. Zirvede örgütün başkanlığı Azerbaycan'dan Türkiye'ye devredildi ve devlet başkanları İstanbul Deklarasyonu'nu kabul etti.